Mörsi kanalına hoş geldiniz. Ben Bekir. Bugün sizlerle kuaförlüğün tarihine ineceğiz. Kuaförlük nasıl bulunmuş? Kuaförlük nereden çıkmış? Kuaförlük hangi yıllarda popüler olmuş? Bunların hepsini size anlatmaya çalışacağım. Hepsini adam akıllı bir arada anlatan bir içerik göremedim. Sosyal medyada, internette, Wikipedia'da. Bu yüzden dolayı sizlere bunların hepsini bulduğum ayrı ayrı kaynaklardaki kuaför tarihiyle alakalı her şeyi bu videoda toplayacağız ve sırasına göre anlatacağız. Evet, tarihi yolculuğumuz başlasın. Kuaförlük kelimesi eski Mezopotamya yıllarından karepor kelimesinden türemiş bir kelimedir. Eski Mezopotamya dilinde kar iş demektir. Por da saç anlamına gelmektedir. Karepor da saç işçisi anlamına gelmektedir. Güzelliğiyle bilinen Kleopatra ve Sezar'ın mutlaka kendi yanlarında daima çanta gibi taşıdıkları karepor, yani bugünün deyimiyle kuaförlerinin yanında sürekli gezdirdiklerini anlatan bazı kaynaklar var. Kuaförlüğün dünyaya açılmasında oldukça önemli bir rolü olmuştur Kleopatra ve Sezar'ın. Ancak daha da öncesini merak ettiğimde şöyle bir efsaneyle karşılaştım. Efsaneye göre çok eski yıllarda bir kral kızına bir kuzu hediye eder. Kuzuyu prenses o kadar çok beğenir ki, o kadar çok sever, o kadar çok bağlanır ki onun çok iyi beslenmesini, çok iyi bakılmasını ister. Bunun üzerine babası bir çoban görevlendirir. Bu çoban görevini layığıyla yapabilmek için kuzuyu en güzel dağlara, en güzel çiçeklerin açtığı ovalara götürür. Yine böyle otlatmaya götürdüğü bir gün yanında kuzuyu bağlamak için ipinin olmadığını fark eder ve uykusu gelmiştir. Bunun üzerine kuzunun doymasını sakince bekler ve kuzu doyduktan sonra ona sarılır, birlikte uyurlar. Uyumadan önce çoban parmaklarını kuzunun tüylerine dolar ve kuzu ondan önce uyanır kalkarsa bunu fark edebilsin maksadıyla parmaklarına tüylerini doladığı şekilde uyuyakalır. Ve uyandığında kuzunun tüylerinin parmak şekillerini aldığını görür. Ve bunu evine gittiğinde karısının saçlarında da dener. Ve başarılı olur. Çobanın karısı da sarayda çalışmaktadır. Sarayda çalışırken prenses onun saçlarındaki dalgayı fark eder ve onu sıkıştırır. Bu saç dalgasını kendinde istediğini, eğer nasıl yaptığını söylemezse onu öldüreceğini belirtir. Bunun üzerine apar topar çoban getirilir ve kuaförlük tam anlamıyla o sarayın içerisinde başlamıştır. Bu anlattıklarım her ne kadar efsane de olsa akla mantığa uyan tarafları vardır.
Daha da derine indiğimde belgelenebilir evraklarda kuaförlüğün tam anlamıyla doğup geliştiği yerler Mısır topraklarıydı. Mısır toprakları üzerinde insanların yaşamı çok farklıydı. Kölelik hakimdi ve gerçekten farklı bir saltanat sürmekteydi. Soylu kısım ve soysuz kısım olarak ikiye ayrılmaktaydı. Ve bu ikiye ayrılan soylu ve soysuz kısmı da kendi aralarında birbirinden ayıran bazı özellikleri vardı. Bunlardan birisi, evet, tahmin ettiğiniz gibi saçlarıydı. Havasının da çöl ortamı olduğu için oldukça fazla sıcak olan bu ülkede insanlar saçlarını komple kazıtıyorlardı. Soylular kendilerini daha görünür, daha güzel kılabilmek için o dönemde peruğu bulmuşlardı. Kuaförlüğün tam da doğmuş olduğunu düşündüğüm yer benim Mısır'dır. Hava şartlarından da bu şekilde korunmuş oluyorlardı. Yani normalde evin içerisinde ya da piramitlerin içerisinde peruksuz kel halleriyle serin bir ortam yaratmış oluyorlardı. Ve dışarıda özel toplantıların olduğu günlerse özel örülmüş güzel peruklarını takıp yine gösterişlerinden de geri kalmıyorlardı. Mısır döneminde saç renklendirmenin, yani kına yakmanın da bulunduğu tespit edilmiş. Çünkü kınayı hem ateş düşürücü olarak bir ilaç olarak tanıyan bu ırk aynı zamanda saç renklendirici ve vücutlarına dövme yapmakta da kullanmaktan geri kalmamışlar. Evet, Mısır yüzyıllarında peruğun bulunması ve saç renklendirmenin bulunmasıyla birlikte örgü de bulunmuş. Örgünün bulunmasının hikayesi de aslına bakarsanız yine bu perukların yapım aşamasındaki gelişmesi gereken terzilikten gelmekte. Ve sonra Yunan, Antik Yunan, eski Yunan dediğimiz dönemlere geldiğimizde ise onların çok daha gelişmiş teknolojilerinin olduğu resmi kayıtlarda gösteriliyor. Eski Yunanlarda ise saçların rengini açmaya yönelik birkaç formül bulunmuş. Safran çiçeğini, papatya özünü ilk kullanan uygarlık diyebiliriz. Aynı zamanda da saç dalgalarının eşit olmasına, düzenli durmasına çok önem veriyorlarmış. Dolayısıyla bugünkü kullandığımız maşanın o zamanki ismi Kalamistrum'muş. Ve bu bahsi geçen Kalamistrum'un anlatıldığı üzere ve benim de anladığım üzere şekli böyle demir bir çubuk düşünün. İç haznesinin boş olduğu ve tutamaç yerinin olduğu maşalar, şu anki maşalardan hayal edebilirsiniz. Ve ağız kısmından, bu demir olan ağız kısmından içeriye külleri koyup kapağını kapatıp onun içerisindeki küller soğuyana kadar saçlara şekil verdiklerinden bahseden birkaç kaynak okudum ve beni bu çok etkiledi. Bugünkü kullandığımız maşalarda elektrik düzeni de aslında aynı mantıkta ilerliyor. Ama bunu yüzyıllar öncesinde insanlar tabii ki de elektrik şartlarının olmadığı yerlerde bu şekilde değerlendirmişler. Közleri içerisine koyup kapaklı bir maşa icat etmişler. Roma döneminde kuaförlük oldukça yaygınlaşmış Birçok kuaför dükkanı vardı. Romalılar o dönemlerde saçlarının sarı olmasına çok özen gösteriyorlardı. Hatta halkın kendi içerisinde sarı saçlı olmak bir varlık göstergesi gibiydi. Dolayısıyla popüler olan saç açma işlemi olunca saç açma işlemini geliştiren imparatorluk Roma İmparatorluğu olmuş. Romalılar o dönemde saçlarını şu formülle açıyorlarmış. Kireç, yumurta sarısı ve deniz tuzu. Bu üçünü karıştırıp saçlarını sürüp güneşin altında 2 saat 3 saat bekleyerek tepkime yoluyla saç renklerini sarıya doğru açıyorlardı. Roma döneminde benim en çok dikkatimi çeken şey kuaförlük görev dağılımı. Tonsor yani kuaförün görevi saç, sakal, manikür, pedikür işlemleriymiş. Bu işlemlere bakıyormuş. Yani manikür pedikür de kuaförün işiymiş. Bu tonsorların yani kuaförlerin yanında mutlaka çalışan bir kişi daha oluyormuş. İstenmeyen tüylere bakan, yani günümüz ağdasını yapan kişi. Ve buna epilatör deniyormuş. Bilmem size tanıdık geldi mi? Bugünkü epilasyon işlemleri ismini tam da buradan almıştır. 1765 yılında bir kitap yazıldı. Art de la Coiffure Dames. Bu kitap o kadar popüler oldu ki kitabın yazarı kendine bir kuaför akademisini kurdu ve böylece 1765 yılında ilk kuaför akademisi kuruldu. Ve bu kitabın peşi sıra akademinin de kurulmasıyla birlikte perukçular ve kuaförler karşı karşıya geldiler. Perukçular dedi ki ya kuaförlük mesleği bizim mesleğimiz, ayrıca kuaför dükkanları olmamalı, peruk ve saç aynı yerde yapılmalı dendi. Kuaförler ise peruk işlemlerini yapan kişilere perukçuların bir ürün yapıp sattığını, kuaförlerin ise hizmeti doğrudan kişiye verdiğimiz için aynı işleri yapmadığımızı savundu. Çok büyük tartışmalar çıktı. İnsanlar birbirine girdi o dönem ve böylelikle kuaför odaları ve sendikaları bu şekilde kuruldu. Bizim topraklarımıza geldiğimiz zaman Türkiye ya daha öncesinde Osmanlı tarihinde kuaförlük, berberlik var. Kadın kuaförlüğü çok fazla, gelen kaynaklarda çok fazla belirtilmemiş, anlatılmamış. Bilen varsa yorumlar kısmına mutlaka yazsın. Ben çok araştırdım ama Osmanlı'ya dair kuaförlükle alakalı bir bilgi bulamadım. Türkiye dönemindeyken 1917 yılında tüm dünya kadın kuaförlüğü üzerinde bir fikir sahibi olmuş ve benimsemişken Rusya'da bir ihtilal çıkıyor ve o ihtilalden kaçan 4 kuaför İstanbul'a geliyor. Evet, o dönemde İstanbul'da da kuaförlük var ama anladığım kadarıyla saç kesimi falan yapılıyor. Çok nitelikli işlerin yapılmadığı bir Türkiye var. Yani gelen o 4 kuaför İstanbul'da çok büyük işler yapıyorlar.
Ve o kadar popüler oluyorlar ki bir anda kuaförlük Türkiye içerisinde de artık tam anlamıyla benimsenmiş bir kültür haline geliyor. Kuaförlük dendiği zaman çok eskilere dayanan bir meslekten, bir zanaattan bahsediyoruz. Benim bu anlattıklarımda en çok dikkatimi çeken şey mesleklerin günümüzdeki geldiği hali. Eski yıllarda çok nitelikli kişiler varmış bir meslek hususunda. Yani hatta bazı tam belgeli olmadığı için burada fazla anlatmak istemedim ama diş hekimliğinin bile kuaförlük mesleğinin içerisinde olduğunu, bazı kıl dönmesi ameliyatlarının da kuaförlük mesleğinin içerisinde yapıldığına dair söylemler var. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır parantez içerisinde bilmiyorum. Uzmanlaşma, o kadar profesyonelleşme çabasında olmuşlar ki bir meslek dalının tüm sınıflarına hakim olmaya çalışmışlar. Hatta bazı söylemler vardır çok zeki olduklarına dair. İki satranç oyuncusunun karşı karşıya oturup satranç tahtası ve taşları olmadan tamamen hafızalarına dayalı satranç oynadıkları falan anlatılır. İnsanların zekiliğini, hafızasının gücünü göstermek adına. İşte ben de bundan bahsediyorum. Geçtiğimiz yüzyıllarda insan çok daha becerikli, çok daha donanımlı bir varlık olma yolunda ilerliyordu. Ve günümüzde sadece şu anda benim en çok üzüldüğüm şey, ben sadece kaş alıyorum, ben sadece saç kesiyorum, ben sadece fön çekiyorum deyip bir mesleğin içerisinden sadece bir sınıfı seçip sadece o sınıf adına dükkan falan açılmasına bu mesleğe karşı yapılmış bir hakaret gibi algılıyorum. Sizlerin de bildiği tarihsel kuaförlük olayları varsa yorumlar kısmına yazın. Burası güzel bir kaynak olsun. Umarım sizlere güzel bir sohbet verebilmişimdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.